Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda engellenen Twitter'a nasıl girilir bunu göstereceğiz. Tabii ki sadece Twitter değil, diğer yasaklı sitelere de bu program sayesinde gire-, girebilirsiniz. Programımızın adı TunnelBear. Tam olarak bu, e, Beer mı, Bear mı, sanırım Bear diye okunuyor. E, bira olan da Beer diye okunuyor. Bu Bear sanırım. TunnelBear V P N. Evet, hemen bunu indiriyorum arkadaşlar. E, programın hemen boyutuna bakalım ne kadarmış. Programımız yirmi dokuz nokta üç megabayt. Tabii ki sürümüne göre de değişir. Şu an bir nokta sıfır nokta yedi sürümüymüş. Bu sürümü yirmi dokuz nokta üç megabayt. Şu anlık bu Twitter'ı engellendiğinden dolayı Türkiye'ye özel sınırsız kota veriyor. Yani sınırsızca istediğiniz şekilde girebilirsiniz. Sınırsızca gezebilirsiniz herhangi bir yasağa takılmadan. Evet, programımız indi. Hemen programı açıyoruz ve nasıl kurulur onu göstereceğim. Şimdi burada arkadaşlar ilk önce bir hesap oluşturmamızı istiyor. Buradan eğer hesabınız yoksa buradan Create a Free Account diyoruz. Buradan adımızı, soyadımızı, e-mailimizi ve password'umuzu yazıp, e, yeni bir hesap oluşturuyoruz. Tabii ki benim daha önce hesabım var. Şimdi onu gireceğim. Geriye nasıl gidebilirim? Buradan login bölümüne gelip mail adresimi gireceğim şimdi. Evet, giriş yaptıktan sonra böyle bir pencere karşımıza çıkıyor. Lütfen Tuna-, TunnelBear'ımızı yükleyin diyor. Hemen buradan Yes'e basıyoruz arkadaşlar. Safari'ye yönlendiriyor. Ve buradan profili yüklememizi istiyor. Buradan I am ready tıkla, tıklıyoruz. Ve hemen buradan yükleyi seçiyoruz. Sonra şimdi yükle diyoruz. Ve profili yüklüyor telefonumuza. yedi tane V P N ayarı yüklüyor arkadaşlar. Bunlar ülkeler. Kendinizi Amerika'da, Almanya'da vesaire gösterebiliyorsunuz. Birazdan değineceğiz. Şimdi yüklendi arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi programımız yüklendi. Hemen programımıza gidelim. Evet. Şimdi bu ayı uyuyor. Bunu ayının uyuması demek şu an aktif değil. V P N'imiz aktif değil. Ve Türkiye'de olduğumuzu anladı. Hemen limitsiz bir internet atadı bize. Şimdi nasıl aktif edeceğiz? Hemen Home butonundan ayarlara gidiyorum. Ayarlarda üstte arkadaşlar V P N geldi gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorum. Burada istediğimiz hangi ülkeden göstereceksiniz kendinizi onu seçiyorsunuz. Mesela Türkiye'ye yakın olan ülkelerden seçerseniz, mesela Avrupa Birliği'nden, Avrupa'dan, Fransa, Almanya gibi daha hızlı bir pinge sahip olursunuz. Veya İngiltere gibi. Mesela Almanya'yı seçtik. Buradan aktif ettikten sonra sol üst köşede V P N yani V P N'imiz yazacak.
Evet, gördüğünüz gibi logomuz belirtildi. Logomuz çıktı. Şimdi hemen uygulamaya gidelim. Ayımız uyanmış olmalı. Şimdi ayımızın uyanması lazım çünkü aktif ettik. Evet, ayımız uyandı ve kazmaya başlayacak şimdi. Evet, yani şu an V P N hizmetini aktif ettik. Hemen deneyelim. Twitter'a girmeye deneyelim. Buradan twitter nokta com diyorum. Evet arkadaşlar, Twitter'a girdik gördüğünüz gibi. Normal Twitter uygulamasından da giriş yapabilirsiniz. Onun dışında diğer yasaklı sitelere de tabii ki girebilirsiniz bu program sayesinde. Bu peki bu program ayrıca kota yiyor mu? Hayır. Normal internetiniz kadar yiyor. Peki bunu deaktif etmek için ne yapacaksınız? Yine ayarlara giriyorsunuz. Buradan V P N'i kapattıktan sonra V P N hizmetiniz kapanmış oluyor.